Evet, geldik. Hoş bulduk, hoş geldik. Sen insan mısın dedik, Mesut Aydın dedik, yaşam içinden birçok konuları sizlerle bugüne kadar paylaştık. Bugün de yine güzel bir konuyu sizlerle paylaşmak için buradayız. Epey bir ara verdik paylaşımlara. Bunun nedeni de e, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve İç Anadolu gezilerinin videolarının kurgusunu e, tam bitmediği için paylaşamadım. Ama yakında da onları sizlerle paylaşacağım. Evet, bugün ne konuşacağız? Ne diyeceğiz, ne anlatacağız? Bugün de yine aile içerisinde, birbirimizin arasında, birbirimize olan iletişimimizden bahsedeceğiz. Bunu çok önemsiyorum. Sizlerin de önemsediğinin farkındayım. Çünkü neden e, bu önemli? Bizler toplum olarak, insanlar olarak birbirimizle doğru iletişim kurmadığımız sürece birbirimizi doğru şekilde anlayamayacağız.
Birbirimizi anlayamadığımız sürece de birbirimize anlaşamayacağız. Birbirimize olan saygımız, sevgimiz kalmayacak. O zaman ne yapalım? Biz hala bu doğru iletişimi sizlerle anlatmaya başlayalım, anlatalım. Belli olmaz. Bir gün bir yerde dikkati çeker, birileri bu videoları izler. Bu videolardan sonra da kendi içerisindeki ve toplum içerisindeki kendi duruşuna bir bakar, ona göre değerlendirir. Bizim toplum içerisinde nasıl tanıyoruz, nasıl tanınıyoruz? Yani yerimiz nedir, şeyimiz? Önce, her şeyden önce insan olduğumuzu unutmamak. İnsan olduğumuzu unutmadan toplum içerisinde yerimizi kendimiz belirleyebiliriz. Bunu nasıl belirleyeceğiz? Bizi sevmelerine isteyerek veyahut da işte nedir? Bir ödül, bir bedel karşılığında kendinizi sevdirmek, saydırmak değil. Siz, siz olduğunuz için sevilip sayılmanızı, önemsenmenizi, bunu nasıl sağlayacağınızı düşünerek hareket etmeniz lazım. Yoksa aynı şimdi çocuklarımıza bazen işte küçük çocuklar bazı ebeveynlerden uzak kalıyorlar. Ebeveynler de onlara bir çikolata, bir şeker uzatıp kendisini sevinmemesini veyahut da onu sevmek için kendisine yaklaşmasını istiyorlar ya. E büyüdüğünüz zaman da bunlar böyle mi devam etmeli sizce? Öyle devam etmemeli. O zaman biz ne yapacağız? Her şeyden önce siz kendiniz olmayı bileceksiniz. Ne demişler? Sen seni ol, sen seni, sen seni bilmezsen anlatırlar seni. Yani burada çok dikkat edeceğimiz sözler var. Kendimizi bileceğiz, ne olduğumuzu bileceğiz. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu da çok iyi bilip ona göre hareket edeceğiz. Yoksa biz bunları yapmazsak şeyler vardır böyle, hani Afrika'da, Türkiye'nin bazı ormanlarında var mı yok mu bilmiyorum ama hayvanat bahçelerinde var. Bazı hayvanlar vardır, bulunduğu konuma göre renk değiştirir, şekil değiştirir. Biz bunları olursak o zaman bizim rengimizde, şeklimizde hiçbir şeyimiz olmamış olacak. Her şeyden önce çizgimiz, rengimiz, şeklimiz olacak. Bir tarafımız olacak. Biz insanız çünkü. İnsan olarak kalmayı da başarmalıyız, başarmamız gerekiyor. Eğer bunu başaramıyorsak bir rüzgara kapılmış bir çalı gibi de savrulabiliriz. Bir de bir başkalarının iplerinin oyuncağı olup onların çektiği iplere göre sağa sola gideriz. Yani şöyle bir şey, bizim ipimiz bizde kalsın, başkalarının elinde değil.
Bizleri başkası oynatmasın, başkaları yürütmesin. Biz kendimiz yürüyelim, kendimiz oynayalım, hareket edelim. Çevremizde birçok olaylara karşı, birçok şeylere karşı duruşumuzu ona göre sergileyelim. Bugün dünyada birçok olaylar var, birçok kargaşalar var. Ben bunlardan bahsetmek istemiyorum. Biz önce kendimizden bahsetmek istiyorum. Biz kendi içimizdeki savaşı bitirebilirsek, ne olmak istediğimize, ne olacağımıza karar verebilirsek, her şeyden önce de insan olduğumuzu unutmazsak, o zaman bunu başarırız. Eğer bunu başaramıyorsak, biz daha insan olduğumuzu hatırlamıyoruz, bilmiyoruz, unutmuşuzdur. Ne yapmamız lazım? Her şeyden önce insan olduğumuzu unutmamamız lazım. Evet, bunun üzerine basıyorum. Çünkü neden? İnsan Allah'ın yarattığı en üstün canlı. Daha ötesi de yok. O zaman bu insan olduğunda sizler artık tahmin edin. Yani Allah'ın önünde çok üstün, en üstün bir canlı olarak ve her şeyin size hizmet etmesi için yaratıldığını bilen bir insan olarak var olduğunuzu hala bilemiyorsanız, o zaman benim diyeceğim çok fazla bir şey kalmıyor. Her şeyden önce insan olduğumuzu unutmayalım. Allah'ın en sevdiği, en üstün varlık olduğunu unutmayalım. Burada din dersi verecek değilim. Ama şöyle bir şey de var. Ya biz insansak, Allah'ın da yaratmış olduğu en üstün bir canlıysak, her şeyde bize hizmet etsin diye yaratılmışsa, o zaman biz de ona göre hareket etmemiz lazım. Bunun içerisinde var, var olduğu veyahut da sahip olduğumuz şeylerin hepsine biz sahip olduk dememek lazım. Hepsi bizim değil çünkü. Bize verilmiş bir imkandır, bir lütuftur. O zaman bunların da kıymetini iyi bilmek lazım. Nasıl bu ömür bize bir emanet olarak verildiyse, bu ömrü yaşayacağımız süreyi bilmeden sonuna kadar yaşamamız gerekiyorsa, bizim sahip olduklarımız da birer emanettir. Bu emanetleri o emanet gözüyle bakıp ona göre değerlendirmek lazım. Her şeyi biz kazandık, biz yaptık, biz ettik dememek lazım. Bunları dediğimiz sürece de insan olduğumuzu unuturuz. İnsan olduğumuzu unutmamamız için ilk şart, önce Allah'ın üstün yaratmış olduğu bir canlı olduğunu bilmek, bir de bize verilmiş bütün bu imkanların biz kendimizin elde ettiğini değil, bize birer emanet olarak verildiğini bilmek. Bunların en başında işte aile fertlerimiz var. Bunların en başında rızkımız var. Rızkımızın nereden geldiğini, nasıl olduğunu biz bilmiyoruz. Rızkımızın nerede olduğunu da bilmiyoruz. Rızkımızı kazanmak için mücadele etmemiz gerektiğini bileceğiz. O mücadelenin sonunda Allah'ı da unutmadığımız sürece rızkımızı zaten bulmamız kolaylaşacaktır. O zaman İletişimde en önemli konu biz insan olduğumuzu unutmamaktan geçiyor. Evet, bugün de farklı bir ortamda çektik. Sakin bir ortam. Etrafta bizi izleyen, sağdan soldan geçen insanlar da var. Neler çektiğimizi merak eden insanlar da var, durup izleyenler. Onlara da bu çekimden sonra ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Söylüyoruz. İsteyenler bu kanalı takip eder. Eğer siz de bu kanaldan bazı şeylerden, anlatılanlardan memnunsanız, hoşnutsanız kendi arkadaş çevrenizde, aile çevrenizde paylaşabilirsiniz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Sen insan mısın? Evet, insansın.